Hepinize merhaba. Ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için el ele diyor ve bugünkü konumuza geçiyoruz. Mükemmeliyetçilik söylenmesi bile zor bir kelime ama yaşaması daha zor. Çünkü kişiyi oldukça etkileyen, ilişkilerini bozan ve kişide kronik stres faktörü olan önemli bir faktör. Mükemmeliyetçi kişiler en idealini, en güzelini, en iyisini sürekli beklerler ve bunu etrafında da gözlemlemek ister. Dolayısıyla herhangi bir aksaklık, eksiklik onları strese iter. Her şeyin dört dörtlük olması için mükemmel olmasını çalışırlar, çabalarlar, çok enerji sarf ederler. Ama bu olmadığında herhangi bir aksaklıkta, eksiklikte veya bozulmada ciddi bir stres ve sıkıntı yaşarlar. Dolayısıyla bu stres onların sürekli bir kaygı, mutsuzluk ve endişeye sevk eder. Ve bununla baş etmek artık zamanla zorlaşır ve o kişiler yorulur ve sürekli yük aldıkları için bir süre sonra tükenirler. O açıdan mükemmeliyetçi bir kişiliğimiz var mı yok mu değerlendirmek zorundayız. Kendimizin bu özelliği varsa değiştirmek, farkındalık oluşturmak ve hayat tarzımızı düzenlemek zorundayız. Aksi takdirde kendimizi giderek tüketmiş, giderek yormuş ve bıktırmış oluruz. Günlük hayatın alışkanlıkları, yaşam tarzı ve davranışlarını daha ağır, daha ayrıntılı, daha hassas yaşarken bu kişiler giderek daha fazla zorlanma, daha fazla mutsuzluk ve stresle karşı karşıya kalırlar. Mükemmeliyetçi kişilerin özelliği her şeyden dört dörtlük olması için beklentiye girme ve buna bağlı olarak ufak bir eksiklik bile olsa mutsuz olmadır. Bir kişide mükemmeliyetçilik varsa kendi kendinden de mutlu olmaz ve buna bağlı olarak da sürekli en iyisini ararken kendi içindeki iyilerin farkına varmamaya başlar. Mükemmeliyetçi bir anne çocuğuna sürekli dört dörtlük olması için mesajlar verir ve onun hayatında olumsuz hale getirir. O açıdan pozitife odaklanma, olanla yetinme, görev ve sorumluluklarla yetinme çok çok önemli. Kişi eğer en idealine odaklanırsa, her şey %100 mükemmel olsun derse o takdirde doğruları ve yapması gereken şeyleri karıştırır ve kaçırır ve etrafına da bir stres oluşturur. Özellikle çocuklara bu konuda mesaj verirken çok çok dikkatli olalım. Onların başarılarına, yaptıklarına ve olumlu işlerine odaklanalım. Onlara sürekli en ideali olması için stres yüklemeyelim. Bu konu oldukça önemli ve hayatımızı şekillendiren bir konudur. Hepiniz sağlıcakla kalın.